Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle yıllar önce yaptığım bir domates oyası modelim vardı, onu anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım. Şöyle ben boncuğumu ipime dizdim arkadaşlar. Evvela otuz tane yeşil dizdim çünkü domatesimize başlamayacağız, şu arayı yapacağız. Daha sonra otuz beş kırmızı, elli beş yeşil olarak boncuğumu ipime dizdim. Şimdi başlayalım. Şöyle birkaç tane zincir çekeceğim. Daha sonra üç tane boncuk, beş tane zincir. Bu ara arkadaşlar böyle devam edeceğim. Şöyle arayı bitirdim arkadaşlar. Bunun sayısı tamamen size kalmış. Eksiltip fazlalaştırabilirsiniz de. Şimdi on beş tane zincir çekeceğim. beş tane boncuk alacağım. Bağladım. Bir tane zincir, altı tane boncuk bağladım. Şöyle kenara aldım. beş tane boncuğumuzun tekinin aradan battım. altı boncuk bağladım. Şöyle kenara aldım. Ortadaki beşli boncuğumuzun ikincisine bağladım. Yine altı boncuk bağladım. Bir diğer boncuğumuzun aradan battım. Yine altı boncuk.
Yine altı boncuk. Son boncuğumuzun da aradan bağladım. Şimdi şu on beşli zinciri ortaya alacağım. Şöyle çiçek gibi yaptık arkadaşlar. on beşli zincirimizi de araya aldım ortaya. dört tane zincir. Şu çiçeğimizin yapraklarından ortadan battım. Bir tane zincir. Bir diğer altı tane yaptığımız boncuğumuzun ortadan battım. Yine bir zincir. Bir diğer yaprağımızın yine bir zincir. Diğer yaprağımız. Şöyle yine ortaya alacağız on beş zincirimizi. Bir zincir. Diğer yaprağımızı da bağladım. Yine bir zincir. Şimdi şuradan domatesimizi birbirine bağlayacağız. Şöyle arkadaşlar. Şimdi yapraklarını yapacağız. Bir tane zincir çektim. elli beş tane yeşil boncuk dizmiştik. Onun yirmi beşi yapraklar, diğeri de ara için kullanacağız. elli beş yeşil, otuz beş kırmızı. beş tane boncuğumu aldım. Bağladım. Hemen şuradan battım. beş tane yaprak yapmıştık. Her araya bir tane yeşil yaprak yapacağız. Bir zincir, beş boncuk, bir diğer boncuğumun aradan yine bir zincir, beş boncuk bağladım. Bir diğer boncuğumun aradan yine bir zincir. Şöyle boncuklarımı yaklaştırayım.
beş boncuğumu aldım. Bağladım. Yine bir diğer aradan bağladık. Yine bir zincir. Son beş boncuğumu da alacağım. Çiçeğimizin yaprakları da beşer tane. Kırmızı yapraklarını da beşer tane yapıyoruz. Yeşil yaprakları da beşer tane. Şimdi bir beş zincir çekelim. Şöyle göstereyim. Domatesimizin arkası. Bu da yüzü. Şimdi üç tane boncuğumuzu bağladım. beş zincir üç boncuk olarak arayı yapacağım. Evet arkadaşlar, arayı tamamladım. Şimdi on beş tane zincir, altı tane, beş tane kırmızı boncuğumuz orta için bağladım. Şimdi altı tane yaprakları için boncuğumu aldım, bağladım. Şöyle çevirdim. Beşli boncuğumuzun tekinden battım. Yine bu altı boncuğumu aldım, bağladım. Beşli boncuğumun tekinden battım. Şimdi tüm boncuklarımı öyle yapacağım. Bu beşli boncuğumun her kenarını altı boncuk bağlayacağım. Bu da son altı boncuğumuz. Onu da onu da aldık. Bağladık şöyle.
Şimdi yine on beşli ip zincirimiz ortada. dört tane zincir çekeceğim. Şu hemen yanındaki altılı boncuğumuzun ortadan battım. Bir tane zincir, bir diğer altılı boncuğumuzun ortadan bir tane zincir, bir diğeri, bir tane zincir, diğerinden bir tane zincir, son altı boncuğumuzdan bir tane zincir. Şimdi yine ortaya aldık. on beş, on beş tane olan zincirimizi domatesimizin iki tarafını birbirine bağlayacağız. Bir tane zincir. Şimdi yeşil boncuğumuza geçelim, yapraklara. Şöyle göstereyim. Şimdi yapraklarına başlayalım. beş tane yeşil boncuğumu aldım. Bağladım. Şöyle yeni çevirdim. Bu tarafa aldım elimle. Hemen yanındaki kırmızı boncuğun aradan battım. beş tane boncuğumu yine alacağım. Bağladım. Bir diğer kırmızı boncuğumun aradan battım. Yine bir zincir. Yine beş boncuk bağladım. Bir diğer aradan battım. Bir zincir. beş boncuğumu aldım. Bağladım. Diğer araya battım. Yine bir zincir. Bu da çiçeğimizin son yaprağı. beş tane olacak çünkü. Bağladım. Şöyle kenara aldım. Diğer kırmızı boncuğumuzun araya ekledim.
Şöyle yapraklar. Şimdi beş tane zincir. Yine araya geçeceğiz. üç tane boncuk. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Domates oyamız böyle. Ben çok seviyorum bunu. Umarım siz de beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.